Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere altcoin alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bir altcoin alırken nelere bakıyoruz? Size bunlardan bahsedeceğim. Altcoin seçerken ve alırken dikkat etmemiz gereken birçok şey var. İşte bunlar altcoin'in sosyal medya hesapları ne kadar aktif, ekibi nasıl çalışıyor, projenin sunmuş olduğu değerler başarılı olabilir mi veya bu değerler üzerine daha önce başarılı olan projeler var mı yok mu? Onun dışında projenin popülaritesi, işte holder sayısı gibi yani birçok detaydan bahsedebilirim. Şimdi canlı olarak size bunları göstereceğim. Sizlerle birlikte bir altcoin alırken nelere bakıyormuşuz? Birlikte göz atalım. Şimdi sıfırdan sizlerle birlikte altcoin seçeceğiz. Ben şu anda CoinMarketCap'e giriş yaptım. Neden? Çünkü CoinMarketCap bize bütün kripto paraları gösteriyor. Bu yüzden CoinMarketCap üzerinden sizlerle birlikte altcoin bulmaya çalışacağız ve birlikte inceleyeceğiz. Mesela ben şu anda bir altcoin arıyorum diyebiliriz. Geldik CoinMarketCap'e. Mesela nasıl bir proje arıyoruz? Yani defi projesi mi, Metaverse projesi mi, Web3 projesi mi? Öncelikle bunu seçmemiz gerekiyor. Yani bir altcoin alacaksak hangi alanda almamız gerektiğini, yani hangi alanda istediğimizi bilmemiz lazım. Ha tabii ki direkt altcoin'in popülaritesine göre vesaire de alabilirsiniz ama uzun vade yatırım yapacaksanız özellikle hangi alanda almak istediğinizi bilmeniz sizin için daha doğru olacaktır. Mesela atıyorum Metaverse hype'ı var ve ben Metaverse alanında proje seçmek istiyorum. Veya DeFi hype'ı var. DeFi alanında uzun vade proje seçmek istiyorum. Mesela DeFi alanına çok güveniyoruz. Uzun vade DeFi projelerinin iş yapabileceğini düşünüyoruz. Bu yüzden DeFi projelerine yatırım yapmak istiyorum. Ve DeFi projelerinden nelere yatırım yapabilirim mesela birlikte seçelim. Ek olarak Layer 2 projeleri veya direkt blockchain'i olan, kendi ağı olan projelere yatırım yapmak istediğimde ona göre seçmemiz gerekiyor. Ben DeFi alanının gelişeceğini düşündüğüm için uzun vade mesela DeFi projeleri seçeceğim. Buradan DeFi kategorisine giriyorum. Baktığınız zaman DeFi kategorisinde burada coinler karşımıza sıralanıyor. Şimdi burada bazıları zaten işte Luna'nın diğer coin'i Terra Classic, Lunce batmış zaten. Bayağı sıfırlı şekilde burada duruyor. Buna girmem uzun vade. DAI zaten stable coin. Uniswap merkeziyetsiz borsa coinlerinden bir tanesi. Mesela Uniswap'a bakabiliriz. Onun dışında altlara inelim. Burada benim kendi sepetimde tutmuş olduğum coinlerden mesela Oasis var. Rose Coin. Rose Coin'e giriyorum sizlerle birlikte. Ben mesela uzun vade coin almak istiyorum ve karşıma Rose Coin geldi. Bunu almayı düşündüm. Bunu neden alabilirim mesela, buna bakacağım. Baktığınız zaman Rose Coin işte DeFi ekosisteminde var, NFT ekosisteminde var, Cosmos ekosisteminde var. Aynı zamanda Oasis'in kendi wallet'ı var, kullanmış olduğum benim de. Kendi blockchain'i var ve son zamanlarda çok fazla kurumsal şirketten yatırım aldığını gördüm. Mesela Meta dediğimiz, yani eski adıyla Facebook'un yatırım yapmış olduğu bir proje. Onun dışında işte kimler yatırım yaptı buna baktım. Hangi alanda var? Cosmos ekosisteminde kendi ekosistemi var. İşte kategorilere bakıyorum. DeFi'de var, güvenlikte var. İşte Huobi'nin portfolyosunda var, A16Z'de var, Pantera'da var.
Polychain'de, Binance Labs'ın portfolyosunda, işte smart contract projelerinden bir tanesi, NFT alanında iş yapıyor. Yani birçok alanda baktığınızda aradığınız bütün kriterler Oasis Network karşılıyor. Gayet iyi, yatırımcılar olarak gayet iyi, işte çalıştığı alan iyi, kendi ekosistemi, kendi wallet olması birçok açıdan uzun vade tutabileceğimizi gösteriyor. Onun dışında bakalım fiyatına. Fiyatı şu anda gayet düşmüş çünkü çok kötü bir piyasadayız ve her coin gibi bu da düştü. Baktığımızda bir yıllık fiyatına bakalım. 0.58 centten 0.033'e düşmüş. 10 kattan fazla düştü diyebiliriz. Ve şu anda en dip seviyelerine kadar gerilemiş. Uzun vade almak istediğimde bakıyorum fiyatı en dip seviyelerde. Tabii ki buradan piyasa daha da düşebilir. Yani burada alım fırsatı falan bahsetmiyoruz. Buradaki videodaki amaç altcoin'i uzun vade alacakken yani nelere dikkat etmeliyiz, bunları anlatıyorum sizlere. Ya fiyatı gayet uygun eski zamanlara göre. Yani 0.58'den uzun vade alanlara göre siz 13-15 kat daha ucuz alıyorsunuz. Onun dışında uzun vade almamız için sebepleri saydım sizlere. Buradan Ethereum adresinde yine kontratı var, BSC ağında var, Solana var, Avax var. Yani birçok blok zincir üzerinde de Roscoin aktif şekilde işlem görmekte diyebiliriz. Bu saydığım bütün kriterler sebebiyle Oasis'i ben uzun vade tutmayı seçebilirim. Onun dışında bakıyoruz arzına, dolaşımda 6 milyara yakın var ve toplam arzı 10 milyar. Yani %57'si piyasada. Burası biraz sıkıntılı olabilir. Neden? Zaten çok fazla arzı var ve piyasaya sürülecek olan daha %43'lük bir kısım bulunuyor. Bu yüzden piyasaya sürüldükçe de fiyatı daha da düşebilir gibi bir algı olabilir ama proje çok kaliteli olduğu için ve olası yatırımcıların geri piyasaya girmesinden dolayı her türlü fiyatını yukarı taşıyacağını düşündüğüm bir proje olduğunu söyleyebilirim. Geri geliyorum, bir de farklı proje bakalım. Mesela burada DAO Maker var. DAO Maker'a ben yatırım yapmak istiyorum. Düşünüyorum şu anda. Geldim. Bakıyorum DAO Maker hangi alanda? DAO Maker ön satış platformlarından bir tanesi. Ve gerçekten yüksek X yapan, yani çok fazla kazandıran ön satışların bulunmuş olduğu platformlardan bir tanesiydi. Ama şu anda ayı dönemindeyiz ve çok ön satış gerçekleşmiyor. Gerçekleşse de zarar ettiriyor. Ben olası bir boğa piyasasında düşünüyorum. Burada çok fazla proje ön satış gerçekleştirebilir ve yine eskisi gibi 50x 100x yapabiliriz. Doğal olarak bu ön satışlara ulaşmamız için DAO coin tutmamız gerekiyor. Yani erken aşamada alırsam boğada belki de bu yine eski fiyatlarına bakalım. 5 dolarlara gelebilir. Buradan neredeyse 10x'e yakın bir kazanç elde edebilirim. Onun dışında ön satışlardan da kazanabilirim. Yani bütün bu detaylara bakıyoruz. Geliyorum işte dediğim gibi zaten burada baktığınızda taglara DeFi ve Launchpad şeklinde eklemişler buraya. Yani DeFi projesi aynı zamanda Launchpad dediğimiz ön satış platformlarından bir tanesi. Arzına bakıyoruz ama arzı maalesef %30'u dolaşımda. Daha dolaşıma çok fazla coin girebilir.
Risk olarak bunu görebilirsiniz. Onun dışında Ethereum adresine bir gidelim. Etherscan üzerinden ne kadar holders'ı var buna bakalım. Toplam holders'a baktığımızda 15.000 kişi civarı bu coin'den bir tane de olsa yani şu anda tutuyormuş. 15.000'e yakın holders'ı var. Yani 15.000 kişi en az bu coin'den haberdar. Uzun vade tutacağınız projelerin ne kadar kişi tutuyor? Yani burada 100 kişi aldıysa, sadece 100 kişi duyduysa o coin'i, duyulması çok riskli bir coin olabilir uzun vade yatırım için. Ama zaten popüler bir coin ise uzun vade altcoin seçerken holders'ı bu yüzden dikkate almamız gerekiyor. Yine transfer sayısı da aynı şekilde burada gözüküyor. Geri geliyorum, buradan bu sefer mesela merkeziyetsiz bir platform seçebiliriz. İşte merkeziyetsiz platformlardan burada 1inch var, Uniswap var. Uniswap'e giriyorum. Uniswap'ı ben uzun vade seçmek istediğimde bakıyorum merkeziyetsiz platformlar çok önem arz ediyor. Son zamanlarda işte FTX'in çöküşü, bazı borsaların çökmesiyle birlikte bakıyoruz DeFi borsaları gerçekten önem kazanacak. O zaman DeFi borsaları önem kazanacaksa DeFi projelerinin kendi coinleri de önem kazanabilir, yani değer kazanabilir. Bu yüzden DeFi borsalarının coinlerini almak isteyebilirim. Geldim bunlardan bir tanesi Uniswap. Uniswap almak istediğimde detaylarına bakıyorum. Öncelikle arzına bakıyorum. %76'sı zaten dolaşımda, gayet iyi. Yani çok fazla bir şey kalmamış. %80'e yakını zaten dolaşımda. Fiyatına bakıyorum, bir yıllık fiyata 19 dolardan 3 dolara kadar gerilemiş ve bu kötü piyasaya rağmen gerilemiş olduğu fiyatın üstünde hala seyrediyor. Yani kötü piyasada bile dibin dibinde değil. Demek ki millet güvenmiş buna, insanlar kötü piyasaya rağmen hala bunu tutup yatırım yapan kişiler mevcut. Olası DeFi hype'ında ve merkeziyetsiz borsaların önem kazanmasında belki de değerlenebilir. Ona ek olarak bakmamız gereken şey DeFi projelerinde. Mesela DeFi'lamaya giriyorum. DeFi'lamaya girdiğimizde burada hangi DeFi projesinde ne kadar hacim yapılıyor, ne kadar para kilitli görebiliyoruz. Mesela bakalım burada Jojo, Defrost, Bank of Chain falan, bunlar bayağı düşüş gösteren platformlar diyebiliriz. Merkeziyetsiz platformlar arasında hacimlerinin gerçekten berbat şekilde düşmüş olduğu projeler. Yükselişe baktığımızda ise yine düşüşteler fakat diğerlerine göre daha az düşüşte olan MakerDAO var, Lido var, Aave var, Curve var, Uniswap var, Convex var, JustLend, PancakeSwap gibi merkeziyetsiz borsaların ya da platformların burada sıralamasını görebiliyorsunuz. Uniswap'ın 5. sırada olduğunu görebiliriz ve o kadar fazla düşenlere rağmen en az düşen 5. platform olduğu zaten burada anlaşılıyor. Bir günlüğe baktığımızda ise hacimde artış gözükmüş. Kilitli para miktarına göre sıralayalım. Kilitli para miktarına göre sıraladığımızda en fazla para MakerDAO'da, Uniswap'ta ise 5. sıradaymış. Yani yaklaşık 4 milyar dolar para burada kilitliymiş. Baktığımızda PancakeSwap'ta 2 milyar dolar şeklinde bu para kilitleme oranı, yani insanlar buraya o kadar güveniyor ki 4 milyar dolarlık bir para buraya kilitlenmiş ve burada işleme koyulmuş. İnsanlar parasını buraya güvenerek kilitlemiş diyebiliriz. Yani bu tarz DeFi platformlarında ekstra bu detaylara da bakabilirsiniz. Bunun dışında bir projenin sosyal medya hesaplarının kullanımına vesaire bakmamız gerekiyor. Çünkü sosyal medya hesapları aktif mi, ekip çalışıyor mu? Bunlar gerçekten çok önemli. Bu yüzden DeFi projelerinden değil de mesela herhangi bir proje seçelim. Sandbox seçebiliriz. Mesela Sandbox'a girdim. Buradan Twitter hesaplarına ulaşalım. Sandbox'ın Twitter hesabına geldiğimde bakıyorum. En son tweet'i ne zaman atmışlar? 22 saat önce. Ondan önce işte 27 Aralık'ta retweet yapmışlar. Yine aynı şekilde 27 Aralık, 26 Aralık. Yani baktığınız zaman her gün bir şey duyuruyorlar. Ekip sürekli çalışıyor. Bu kötü piyasaya rağmen sürekli Twitter'larını, sosyal medya hesaplarını aktif olarak kullanıyorlar. Telegram kanallarına gelip bakabilirsiniz. Buradan topluluk var, chat kısmı. Buradan Telegram'a girdiğinizde Telegram'larda kaç kişi konuşuyor, işte reklamları siliyorlar mı? Bunlara bakabilirsiniz. Proje aktif şekilde, ekibi aktif şekilde çalışıyor mu? Bu detayları da göz önüne alabilirsiniz. Ek olarak proje ekibinin yapmış olduğu etkinlikler, yani katılmış olduğu etkinlikler de çok önemli. Yani ekip projesine zaten güveniyorsa bu kötü piyasada bile etkinlikler düzenleyip insanlara bir şeyler anlatıyordur. Mesela bunlar EME etkinlikleri olabilir. Canlı olarak seminerler düzenleyebilirler gibi gibi birçok şey olabilir. Bu tarz detaylara bakmanız önemli. Yani bir projeyi almak istediğinizde bakıyorsunuz sosyal medya hesabına, Twitter'a 6 aydır tweet atmamışlar. Yani proje zaten çalışmıyor. Gidip o altcoin'e neden yatırım yapasınız? Ya da onun dışında projenin sunduğu şeyler önemli. Mesela bir proje çıkıyor, Move to Earn projesi. Bakın daha önceden Move to Earn projeleri var mı? Şu an mesela çıksa daha önceden bir sürü var ve emsalleri işte bir iki tanesi tuttu ve patladı. Diğerleri tutmadı bile. Yani şu an Move to Earn projesine gidip uzun vade yatırım yapmam alırken. Ama öğren kazan projelerinden Hook protokol var mesela. Binance'de çıktı ve yüksek kazanç sağlattı. Neden? Bu alanda ilk proje olarak öne çıktı. Ama ikinci, üçüncü proje mesela daha düşük X yapacaktır ve dördüncü belki de hiç kazandırmayacaktır. Bu yüzden girilmez ama atıyorum tamamen izle kazan üzerine hiçbir proje çıkmadı ve bir tane proje çıkacak yeni. Ben buna yatırım yapabilirim. Neden? Bu alanda ilk ve hype yapacaktır şeklinde düşünebiliriz. Veya yapay zeka alanda bir proje düşünün. Çalışıyor ama elle tutulur hiçbir üretim yapmamış ve bu alanda bilgileri yoksa gidip bu projeye yatırım yapmanız mantıksızdır. Sandbox'a baktığımızda Metaverse alanda işler yapıyor, çalışıyor. Metaverse alanda demek ki Sandbox'a yatırım yapabiliriz. Ama Metaverse alanı adında gidip iki boyutlu bir oyun projesi varsa, işte Metaverse diye çıktıysa, sadece basit iki boyutlu oyundan öteye geçemiyorsa bu projeye yatırım yapmayız gibi gibi birçok özellik var. Bütün bu kriterleri birlikte değerlendirdiğiniz zaman hangi altcoin'e yatırım yaparız, hangi altcoin'e yatırım yapmayız az çok sizler de tahmin edebilir hale gelirsiniz.
Onun dışında topluluğun gücü de çok önemli. Proje kötüdür ama Shiba, Dogecoin gibi baktığınızda topluluk o kadar kuvvetli ki bu projeyi ilerleye taşıyabiliyor. O yüzden her ne kadar çok kaliteli bir projede aynı şekilde hiç duyulmadıysa maalesef çöp olup gidebiliyor. Ekip yeterli desteği bulamıyor, para toplayamıyor. Gerçekten iyi yerlere gelmesi gereken proje gelemiyor. Bu yüzden topluluk desteğine de bakmanız gerekmekte. Genel anlamda biz altcoin seçerken bu tarz şeylere dikkat ediyoruz. Burada CoinMarketCap'e geldiğimde ben özellikle kendi ağı olan Layer 1 projeleri tercih ediyorum. Niye? Kendi ekosistemi olan projeler ekosistemlerini çok iyi büyütebiliyorlar. Tabi bunda da dikkat etmem gereken şey mesela atıyorum Near ekosistemi, Cosmos ekosistemi. Bunlardan alım yapacaksanız da ekosistemine ne kadar güveniyor? Kendi ekosistemine scam projeleri sokuyor mu? Seçtiği projeler, kendi ekosistemine dahil ettiği projeler ne kadar kaliteli? Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu şekilde altcoin seçerken bu noktalara dikkat etmeniz sizlere çok fayda sağlayacaktır diyebilirim. Bu videoda sizlere elimden geldiğince nasıl altcoin seçilir, altcoin seçerken nelere dikkat ediyoruz ve nelere bakıyoruz bunları anlatmaya çalıştım. Biraz temel analize de kaymış olabilir. Zaten sizlere temel analiz nasıl yapılır şeklinde ekstra bir video daha hazırlayacağım. O videoda bu sizlere anlattığım şeyleri daha detaylı olarak inceleyeceğiz. Bu videoda sadece altcoin'leri nasıl seçiyoruz, sizler altcoin'lere yatırım yaparken nelere bakmalısınız bunlardan bahsettim. Gelecek videolarda temel analiz konusunda videolar gelecek. Ekstra uzun vade coin'leri tutarken nelere dikkat etmeliyiz? Bunlar hakkında da video gelecek. Bu yüzden bizi takip etmeye devam edin. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.